Herkese merhaba, I'm Bread kanalına hoş geldiniz. Ben Kemal, Selin şefimle birlikte bugün Alsancak'tayız. Bir tatlı bir tuzlu serimize devam ediyoruz. Çok güzel bir yerdeyiz. Salon Bistro. Bu, bu, bu inanılmazdı.
Hmm.
Bence yakışmış.
İçinde kalmak kötü bir şey ustam, biliyor musun? Şöyle elim.
Çok kötü.
Ustam ben müsaadenle biraz daha devam etmek istiyorum.
Afiyet olsun. Sen devam ederken
Yiyeceğini yedin değil mi? Bak şimdi bitiririm ben bunları sonra <laughs> şey, kamerayı sallıyor. Evet, ikinci durağımızdayız. Lancheria'ya geldik. Alsancak'ta, Kordon'da çok iyi nataları ve focaccia sandviçleri olduğu söyleniyor.
kordondayız. Focaccia sandviçleri.
Evet.
İlla bunu yapacaksın değil mi? <laughs>
Ustam güzel. Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır. Aşırı utanıyorum. <laughs> Ustam yapma böyle şeyler.
Herkese merhaba, I'm Bread kanalına hoş geldiniz. Ben Kemal, Selin şefimle birlikte bugün Alsancak'tayız. Bir tatlı bir tuzlu serimize devam ediyoruz. Semtimizden uzağız.
Semtimizden uzağız, o yüzden böyle biraz şey, sosyal anksiyetem devreye girdi.
<laughs> İçeride onu hemen atlatacağız.
Aynen.
Ee, çok güzel bir yerdeyiz. Salon Bistro.
Şu an bugün çarşamba, cuma günü daha açılışı var. Sosyal medya üstünde de böyle ilk kez biz gezeceğiz gibi olacak. İdil'in bir arkadaşının girişimi. Sağ olsunlar, biz aslında başka bir yere gidecektik ama son dakika burayı görünce buraya gelmek istedik, denemek istedik. Çok lezzetli şeyler yaptıklarını gördük. Ee, aynen.
İdil Hanım önden deneyimleyip e, bize buraya gitmelisiniz dedi.
Aynen.
Biz de çok heyecanlıyız. E, bu video paylaşıldığında muhtemelen açılmış olacak ve siz de açıklama kısmından e, sosyal medya hesaplarını bulabilirsiniz.
Adresi de aynı şekilde bulabilirsiniz.
Biz girelim o zaman, bir an önce yemeğe başlayalım.
Biz o zaman içeri giriyoruz. Salonun kurucu ortakları diyebilir miyim? Kurucu ortaklarıyla birlikteyiz. Berçin ve Gözde Hanım.
Gözde.
Tabakları siz yapıyorsunuz galiba. Seramik sanatçısı olduğunuzu biliyorum.
Doğru, evet.
Nasıl oluştu burası? Onu sorayım.
Şöyle, biz çok yakın arkadaşız Berçin'le.
Hı hı.
Ee, Berçin çok lezzetli, yani yediğim en lezzetli yemekleri Berçin'in elinden yemişimdir. Senelerdir aslında böyle şeyler konuşuyorduk. Bir anda yuvarlana yuvarlana oldu. Ben daha dizayn ve tasarım, işte seramik kısmında, Berçin de lezzet kısmındaydı. Sonunda oldu.
Sonunda oldu. Böyle iki yakın arkadaşın aynı işi yapması bazen böyle sorunlar yaratabiliyor. Siz tabii şu an çok yeni bir Girişimin içindesiniz ama bir başlarken de olsa bir zorluğunu, şeyini yaşadınız mı, sıkıntısını? Ya fikir uyuşmazlığınız oldu mu atıyorum?
Evet, yani pratikte değişiyor. Çok yakın arkadaş oluyorsun ama bir yandan iş yapıyor oluyorsun.
Evet.
Bir de çok fazla kargaşa oluyor. Yani birbirine eskisi kadar vakit ayıramıyorsun. İletişim sorunları muhakkak oluyor ama atlattık, atlatırız da. Ben bir sorun olacağını düşünmüyorum.
<laughs>
Süper.
Sorun oldu da diyemem.
İyi, süper. Sizin geçmişinizi biraz daha şey yapalım, konuşalım isterseniz. Mutfak geçmişiniz nasıl?
Olur, tamam. Ee, ben aslında mühendisim. Yani bir e, teknik üniversitenin mühendislik fakültesinden mezun oldum. Ee, yaklaşık bir on sene kadar da işimi yaptım. Ee, ama her zaman yemek yapmayı ve aslında yemek yedirmeyi çok seviyorum. Ee, dolayısıyla böyle otuz yaşındaydım. Bir otuz yaş kriziyle e, bir aşçılık okuluna e, gittim istifa edip.
Süper. Nereye gittiniz?
M S A'ya gittim.
M S A'ya gittiniz. Ben de M S A mezunuyum.
Evet. Aa, ne güzel.
E, aşçılık üzerine miydi sizin? Benim de pastacılık üzerineydi.
Aşçılık, evet. Güzel, çok güzel.
Evet.
Ee, oradan dönünce de burada Urla'da çalışmaya başladım. Ee, birkaç sene çalıştım. Ee, Odur'la çalıştım.
Nerede çalıştınız acaba? Aa, öyle mi? Ben de stajımı orada yaptım.
<laughs> Öyle mi? Güzel.
Evet. <laughs> Pastanede.
Ben de stajımı yaptım. Stajdan sonra da kaldım.
Kaldınız. Evet.
Hı hı, aynen öyle. Ee, işte böyle pandemi e, girdi araya.
Hı hı.
Pandemi girdikten sonra e, ben e, aslında hayatıma devam edebilmek adına e, eski sektöre, kurumsal hayata biraz dönmek zorunda kaldım. Öyle söyleyeyim. E, ve o şeyde, yani pandeminin bitişiyle o hayattan da hızlıca kopamadım. Ama e, son yıllarda böyle bir huzursuzluk içerisindeydim. O huzursuzluğun ne olduğunu o gün tanımlayamıyordum ama bugün işte söyleyebiliyorum. Çeşitli şeyler var söyleyebileceğim huzursuzluğun ne olduğuna dair. Bir adım atabiliriz gibi geldi. Aslında hani çok hazır mıydık bu adımı atmaya, mental olarak, maddi olarak vesaire, oraları tartışılır. Ama e, hadi yapalım dedik, yapabiliriz dedik. Gözde yanımda olduğu zaman her şeyi yapabilirim gibi hissettim. O işte benim yaptığım şeylere güveniyor, ben ona güveniyorum. Öylece girdik bu yola, öyle söyleyebilirim.
Süper.
Çok iyi. Zaten bence hiçbir zaman tam olarak işte hazır hissettiğin bir zaman dilimi olmuyor. O yüzden o fikir geldiğinde direkt işe atılmak gerekiyor.
Evet, evet öyle.
Elinize sağlık.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Umarım çok güzel olur sizin için her şey. Biz de heyecanla yemekleri bekliyoruz.
Aynen. Evet.
I'm Bread.
I'm Bread. <laughs> O zaman giriyoruz.
Bu güzel sofra için öncelikle teşekkür ederiz.
Evet.
Yani her şey birbirinden güzel gözüküyor.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Hangisinden başlayacağımı hiç bilemiyorum. Siz ürünleri tanıtmak ister misiniz, tabakları?
Tanıt.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi bu taraftan başlayayım. Burada bir papardelle var, ev yapımı makarna. Ee, kendimiz yapıyoruz. Yumurta sarısı ve semolina ile dana incik, uzun pişmiş. Ee, ve etin kendi suyuyla da bir sosu var. Bu tarafta ahtapot kuru fasulye. Aslında bizim klasik e, kuru fasulye tarifimizi ahtapotla denedik. Burada bonfilemiz var. Sizin tercihinize göre orta iyi pişti. Altında e, buğdaylı bir risotto var. Bu tarafta granyo ceviche. Ee, üzerinde renkli biberler, frenk soğanı, altında da gene e, balığı asitle pişiriyoruz. Bu tarafta da şimdi mevsim olduğu için enginar ve bakla. Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Şarabımız bu arada.
E, şarabımız Paşaeli'den C S K S. E, güzel böyle Cabernet Sauvignon ve Karasakız e, kupajı. E, bu yemeklerle özellikle kırmızı etle güzel gidecek diye bunu tercih ettik.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Afiyet
Teşekkür ederiz.
sağ olun.
olsun.
Na- nasıl başlamamızı önerirsiniz? Nasıl bir sırayla ilerlemeliyiz?
E, isterseniz ceviche'den başlayalım.
Tamam.
Ardından e, enginarla devam edelim. E, sonra bu tarafı bence e, balıkla ve etle devam edebiliriz.
Çok teşekkürler.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Biz bir anda hepsinden <laughs> evet evet evet.
Başlayalım mı? <laughs>
Bunu ben şu şekilde alayım o zaman. Sıra yer, yerlerini değiştirelim yavaş yavaş uygunsa eğer sizin için de.
Şuraya koysam olur mu?
Evet ustam. Çok şey değilim. Ee, tercih ettiğim bir ürün olmaz yani gittiğim yerlerde. Ama tabii ki de heyecanlıyım denemek için.
Menüde görünce böyle beni bir çekti.
Sen sen evet sen hı hı.
Granyoz'da çünkü böyle birkaç tabak vardı. O hakkımı başlangıçtan yana kullanayım dedim.
Güzel.
Zaten ikimiz yiyeceğiz bu arada.
Hı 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 hı.
Tabii bir de Ege. Şöyle alacağım.
Eğer Cuma'ya yetebilecek miyim, yetemeyecek miyim ona göre size haber vereceğim.
Hmm.
Yani şöyle, yani mesela bugün söylesem Cuma
Ön yargılı olmamak gerekiyor.
Tam. Evet.
Bayağı başarılı.
bakacağım bir de.
Hafif bir başlangıç yapalım istedim.
Bu balığı, evet bu balığı bayağı asitte pişiriyorlar değil mi? Hani böyle bir ısı işlemi uygulamadan.
Evet. Limon suyu işte şey, sirke belki.
Hı hı. Ustam bu lezzetli bir şeymiş ya.
Şöyle kuru da yapmak ister misin?
Ekmekle mi diyorsun? Tamam, yap. Çok isterim. Çok isterim.
Ekmeksiz yapamıyoruz tabii ki. <laughs>
Ekmeksiz olmaz. Ben gerçek bu arada alamıyorum yani. Ekmekle tadını daha farklı geliyor.
Evet.
Ekmeksiz tadı daha farklı geliyor. Ege, sana da ayırıyoruz.
Teşekkürler şefim.
Ne demek, ne demek. Hmm.
Değil mi?
Hı hı. Ekmekler de tereyağında kızartılmış galiba şef.
Evet bu arada.
Bence çok önemli bir detay.
Çok iyi. Şuraya ekmek düştü ya.
Ah!
<laughs> Ceviche'ye ekmek banan
Ah! Banmayan da bence, evet ekmekçiler.
ekmekçiler.
Banmayan da bir problem aramamız gerekiyor. Hmm. Evet. Ustam kaldırıyorum artık bunu önümüzden.
Tamam.
Bakla ve enginar. İkinci ön yargım. Çok hoşuma gitmez.
Gerçekten mi?
Enginar sever misin normal hayatta?
Severim, baklayı da severim.
Ben mesela aile evinde sofrada önüme gelse yemem.
Yemez. Sen İzmirlisin ama ya.
Evet ama ben daha çok bu tarz böyle et olsun, böyle hamur işi olsun. Daha çok değil mi?
Pişi olsun. <laughs>
Pişi. Bayılıyorum pişiye. Bayılıyorum. Bu çanak mı oluyor? Yok bu baby enginar mı?
Bu baby.
Baby değil mi galiba?
Aynen.
Hepsini yiyor muyuz yoksa yememiz gereken bir noktası var mı?
Bence yiyebilirsin.
Tamam.
Böyle bence öğlen yemekleri için de tercih edebileceğiniz bir yer.
Hmm.
Mesela şunu böyle tek başına söyleyip hafif bir öğle, öğle yemeği.
Biraz önce hanımefendi yiyordu.
Değil mi?
Aynen. Biraz, biraz önce sadece bunu söylemişti ve gayet memnun bir şekilde ayrıldı.
Evet.
Hatta şey dedi, hatırlıyor musun bilmiyorum. Ee, annem çok güzel yapıyor ama ben yapamıyorum dedi. Ve şu anda çok heyecanlıyım dedi.
Zeytinyağı da çok iyi bu arada, değil mi?
Hı hı. Burada da ayrıca gelmiş.
Hmm.
Ben bir ekmek ekmek düşürürüz ya abi.
Abi düştü.
Şey mi, soya mı yoksa nar ekşisi mi?
Nar ekşisi diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ya da balzamik.
Çok lezzetli. Ben tercih etmem. Çünkü siz normal hayatta ama mesela bu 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 inanılmazdı.
Evet. O çok iyiydi.
O çok iyiydi. O çok iyiydi.
Ben hafif bir yemek yemek istiyorsam mesela bunu buraya gelip yerim.
Benim öyle bir şeyim olmuyor sanırım ustam. Yani hafif bir şey yemek istemiyorum. Beni tatmin etmiyor. Kuru fasulyeye geçelim mi? Daha yiyecek misin?
Mm-mm.
İşte bu, bu bence farklı bir dokunuş.
Evet. Ama bunu bitireceğim tabii ki.
Buna da ekmek banarız. Kuru fasulye. Kuru fasulyeler bu arada büyük büyük kuru fasulyeler.
Evet, evet.
Ustam ben giriyorum.
Buyurun.
Şöyle iyi bir lokma.
Nasıl? Of.
Gayet iyi.
Hmm.
Bence yakışmış.
Bence de hiç garipsemedim içinde ne alaka falan olmadım.
Aynen, sırıtmıyor. Aynen. Hmm.
Fasulye çok iyiymiş ama bu arada.
Fasulye bir de pişmesi falan da çok iyi dağılıyor.
Cinsi. Evet.
Çok hoşuma gitti. Ne acaba bu fasulyenin kesin bir ismi vardır. Bir şey fasulyesidir bu.
İspir diyesim geliyor ama çok da bilmiyorum ya.
Hmm.
İri olan ispir mi oluyordu?
Ben de öyle biliyorum ama emin değilim.
Değil mi?
Ustam siz öyle diyorsanız öyledir.
Estağfurullah. Biz yiyeceğiz.
Yorum, yorum, yorumlara yazın. Değilse.
Ben bunu bitirmek istiyorum ya.
Bitirelim.
<laughs>
Bence bitirelim. Ege, merak ediyor musun?
Ege gel. Bence denemen gerek. Çünkü bitecek. İlk videoya dönmesin sonra.
İlk videoya dönmesin, arkamızdan neler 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 neler.
<laughs> Yorumlarda da üzüldüm falan yazmış bir takipçimiz ama yani yedi ya.
Ama yedin ya, yeme sadece hamburger kalmadı.
Evet.
Hamburger kalmadı. Evet.
Orada biraz hızlı ilerledi işler.
Ama burada seni de düşünüyoruz.
Patates kızartması verdiniz ustam bana sadece.
Kanatları gömerken hiç öyle demiyordun. Sen bunu çok istedin ustam.
Evet.
Evet.
Bizim de e, dana incikli ravioli var ya, oradan böyle bir merak ettim.
Evet, evet.
Kendi yaptıkları el hamuruyla, el açmasıyla nasıl söyleniyor bilmiyorum. Hmm. Sos aradım sanki, değil mi? Sos.
Evet.
Bir sos isterdim. Ama sade sade de çok hafif bir böyle yani.
Ben de.
Sos olsa ağır olurdu bu muhtemelen.
Evet.
Sadece hı hı.
Ufak böyle bir birleştirsin istedim makarnayla eti.
Sadece yumurta sarısı ve semolina ile yapıyorlarmış.
Aa.
Hı hı. Yanlış hatırlamıyorsam öyle dedi.
Biz nasıl yapıyorduk?
Ee, biz sanırım çok az yumurta beyazı giriyor muyduk? Hangisine giriyorduk hatırlamıyorum. Şimdi bizde de tagliatelle var, ravioli var ya, hepsi farklı farklı yapılıyor.
Hmm. Hı hı.
Lazanya. Biz de kendimiz yapıyoruz bütün hamurlarımızı ama tam olarak şu an hangisine giriyorduk, hangisine girmiyorduk hatırlayamadım. Hatırlayamadım. Ya bu arada şey bağlaması için çok azıcık yumurta beyazı şey oluyor.
Gerekiyor mu?
Diğer türlü daha zor gibi. Ben de çok yeni yeni öğreniyorum.
Açılması için belki.
Belki de.
Rahat açılsın diye.
Belki de. <laughs> Daha iyi bir bilgi vermek isterdim size şu anda ama kusura bakmayın.
Burayı kesiyoruz.
Ya kesmiyorum, bu kadar.
<laughs> Yok yok tamam.
Hmm. Çok hafif.
Evet. Benim aklım orada kaldı.
Son parçamı alıyorum. Kuru fasulye mi? Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Ben çok severim kuru fasulye ya.
Yanına bir pilav aramadık değil. Bir pilav istedik. Hmm.
Tatlı bir date mekanı bu arada. Bunu da söyleyebiliriz.
Kesinlikle. İçerideki dekorasyon, tablolar falan yani muhteşem.
Evet.
Çok hoşumuza gitti. Hazır mıyız? Geldi. Orta iyi pişmiş. Ustam.
Az pişmiş isterdin diye düşünüyorum.
Hayır. Tam tersi.
Ha.
Ben az pişmiş hiç tüketemiyorum. Çok zorlanıyorum.
Yiyemiyor musun?
Kesiyorum.
Kes.
Dumanı çıkıyor.
Ben kenardan bir buğday...
Şöyle. Şöyle gösterelim.
Of.
Ha, ilk bir sade buğday mı?
Evet.
Evet. Etin neresiydi?
Mantar var.
Bonfile miydi?
Bonfile.
Evet. Güzel.
Sanki böyle sütlü sütlü gibi değil mi? Bana biraz öyle geldi. Bir saniye.
Güzel. Bir tık daha az pişmiş olsa daha daha keyifli alabilirdik.
Beğendik mi? Daha mı iyi olurdu?
Daha çok keyif alabilirdik. İkisini birlikte yiyelim bir de.
Evet.
Çünkü etin birazcık böyle şeyine ihtiyacı var. Böyle sosa, suya. Hı hı.
Porsiyonu da çok büyük bu arada. Bayağı doyurucu bir öğün.
Bayağı. İşte geldi.
Şefim afiyet olsun. Yemek varmış, hoş bulduk.
Hoş geldin. Teşekkürler.
Nasıldı, güzel miydi?
<laughs> Çok iyiydi her şey.
Anlattığın kadarıyla ben fasulyeye düşülmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ekmek de bandır lütfen.
Bayağı iyiydi.
Ekmekli mi ekmekli?
Tabii tabii.
Şöyle bir bakalım. Ozan şefim şöyle getireyim. Hem sen de bir şeyine bak tekrardan. İçinde kalmasın.
<laughs>
İçinde kalmak kötü bir şey ustam, biliyor musun? Öyle elim.
Çok kötü.
Evet, bu arada kameradan göründüğünden çok daha büyük fasulye taneleri.
Değil mi?
Hı hı.
Beklemediğim bir ikili bu arada. Yani güzel dengeliyor birbirinin tadını.
Değil mi?
Balık tadı, hafif ahtapot tadı fasulyeyle çok güzel harmanlanmış bence.
Gurme misiniz acaba Ege Bey?
Şefim I'm Bread'teyiz üç yıldır artık.
<laughs>
Öğrendik oradan, oradan öğrendiğimiz kadarıyla.
Mükemmel.
Ege bu arada bizi izleye izleye ekmeğe merak sardı ve ekmek eğitimi alacakmış.
Wow.
Evet, umuyoruz ki yakın zamanda Junior I'm Bread olarak
<laughs> Birlikte o zaman bir video çekeriz ya.
ekmek videosu lütfen ustam.
Değil mi?
Evet.
Kemal artık sen kamera arkasındasın. Yapacak hiçbir şey yok.
Ben böyle iyiyim şu an.
<laughs>
<laughs>
Şeyde, e, granyoz da çok iyi. Balık seviyorsan.
Granyozu ekmekli.
Ona, evet, ona çok yükseldiniz.
Evet.
Kamera karşısı güzelmiş ya.
Değil mi?
Vallahi.
Keyifli.
Evet. Orada Kemal'e üzüldüm şu an. Favorim bu oldu bu arada.
Be- benim de favorim sanırım o.
Evet.
Çok iyi.
Kıvamı da şeyi de yani böyle ne çok cıvık ne çok katı.
Ekşiliği de çok iyi.
Evet, sebzeler çok iyi birleşmiş.
Sebzeler güzel kesilmiş.
Evet.
Özenli kesilmiş.
<laughs> Seversin. <laughs>
Severiz şef.
Evde hep yapmak isteyip yapamadığım sebze kesimi bu abi. Ya çok böyle şey oluyor, rondodan geçmiş gibi ufak ufak oluyor ya da çok büyük oluyor.
Gel öğretelim sana.
Şefim hafta içi sizdeyim.
Tamam. Ustam ben müsaadenle biraz daha devam etmek istiyorum.
Afiyet olsun. Sen devam ederken
Yiyeceğini yedin değil mi? Bak şimdi bitiririm ben bunları sonra <laughs> kamerayı sallıyor.
ben e, bizim tercih etmediğimiz şu anda ama menüde bulunan böyle ufak tefek gözüme çarpan bir şeylere değineceğim. Böyle tatlı bir date mekanı gibi de düşünebilirsiniz demiştim. Onun için böyle peynir şarküteri tabağı oluşturabilirsiniz. Videonun başında Ege o şarküteri ve peynir vitrinini çekmişti. Oradan seçki oluşturabilirsiniz kendinize. Onun dışında işte bir sürü kuzu kulağı, çilek tulum peyniri, orman sos. Bak bu da iyiymiş başlangıç.
Hı hı.
Onu da tercih edebilirdik. O da güzel geliyor. Ee,
Ya bu arada birçok şeyi tercih edebilirdik de.
evet. Bizim en çok gözümüze çarpan bunlardı.
Hı hı.
İsterseniz fiyatlarına da bir ufak değinelim.
Tabii bu fiyatlar güncel olarak değişebilir.
Değişecek büyük ihtimalle. Baklalı enginar tercih etmiştik. Onun fiyatı şu an güncel olarak dört yüz yirmi liraymış. Ee, Granyoz ceviche beş yüz doksan lira. Dana incik papardelle altı yüz yetmiş lira. Ahtapot kuru fasulye altı yüz otuz lira. Ve kuzu bonfile buğday risotto da sekiz yüz yirmi lira. Bence çok şey makul fiyatlar şu anki piyasaya göre. Tatlı da var bu arada. Krem brûlée ve pavlova var şu anda güncel olarak.
Ama biz tatlı yemeğe gideceğimiz için şimdi hiç e, karıştırmayalım. Başka zaman mutlaka biz burada tatlı deneriz.
Evet. Onu da deneyeceğiz büyük ihtimalle. Tatlı bir öğle yemeğiydi.
Keyifliydi. Yani aynen biz bu deneyimi yaşadık.
Güzeldi.
Size de olabildiğince aktarmaya çalıştık. Böyle gezmeye devam edeceğiz biz ve siz de yorumlara yazabilirsiniz istediğiniz yerleri.
Evet. Bence İzmir'in böyle şey mekanlarından olacak diye düşünüyorum. Popüler mekanlarından olacak diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çok güzeldi tatların hepsi.
Biz şu masayı bir temizleyelim, toparlayalım.
Evet.
Diğer durakta görüşmek üzere.
Evet, ikinci durağımızdayız. Lancheria'ya geldik. Alsancak'ta, Kordon'da çok iyi nataları ve focaccia sandviçleri olduğu söyleniyor.
Kordondayız. Focaccia sandviçleri.
Heyecanlıyız.
Aslında tatlı yemeğe geldik ama sandviç çok tavsiye edildi.
Evet.
Onu da bir deneyeceğiz gibi.
Kesinlikle denemeniz gerekiyor dedi.
Evet.
Şefim sen çok toksan hemen Ege ile e, Nata'dan sonra yer değiştirebilirsiniz istersen.
<laughs> Hemen, hemen saf dışı bırakıldım.
Çok iyi.
Nasıl isterseniz.
Tamam. Sen nasıl istersen şefim her zaman. İstersen üçe böldürelim.
Bir tadına bakarız. Bir tadına bakarız şefim.
Tamam, üçe böldürdük o zaman. E, Nata'yla başlıyoruz. Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Nata'yla mı başlayacağız, focaccia'yla mı başlayacağız? Focaccia'yla.
Sanki onunla başlasak.
Sanki. Hani yemeyecektin? Yemeyecektin hani şef?
<laughs> Çok iyi duruyor.
<laughs> Bence de çok iyi duruyor.
<laughs>
Kopartıyorum. Ha, şöyle. Bizim New York sandolar aklıma geldi şu an.
Ney? Evet.
Böyle biz de kesiyoruz ya.
Neyli istedik bu arada? Ege sen seçmiştin ama.
Ege sen seçtin şu an. <laughs> Sen yemiyorsun.
<laughs> Sen yemiyorsun.
E, füme et. E, peynir.
Bir de karamelize soğanlı mayonez değil mi?
Salata. Mayonez. Evet, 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 evet. Ustam.
Cheers.
Afiyet.
Hmm.
İyi ki yedik.
Evet.
Evet. Ege ister misin? <laughs> Kafa sallıyor.
Hı hı.
Çok iyiymiş bu arada.
Evet.
İyi ki tavsiye etmişler.
Normalde tatlı yemeye geldik ama böyle araya bir şeyler sıkışabiliyor. İyi ki de sıkışmış yani.
Evet.
Keyifli. Ben bunu natadan sonra devam etmek istiyorum.
Ben de.
Ustam.
Sen en çok istediğinle başla.
Antep fıstıklı. Evet. Ama sen şimdi Antep fıstıklıdan tadamayacak mısın? Bir bıçak isteyelim mi?
Tadarım ya.
Nasıl yapalım? Çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Hmm, bence arasını göstermemiz de iyi oldu ya.
Oo.
Çok güzel gözüküyor.
Evet. Akışkan.
Oo. Oh oh oh. Ustam ben tek lokmada atıyorum bunu.
Aa, ben tek de atamayacağım.
Ben bundan beş altı tane yerim bu arada. Antep fıstıklı mükemmel.
Çok iyi.
Süper. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ustam sıradakini sen seç. Ben de keseyim.
Çikolata al.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Oo.
Of.
Ustam bu sen. Bitter çikolata bu arada.
Hadi ya.
Hmm, vallahi kokusundan anladım. Hmm. Vallahi Belçika bilmiyorum ama lezzetli bir çikolata olduğu kesin. İyi bitter.
Evet.
Bitter, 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 bitter.
Baymıyor hiç.
Hı hı, yerim işte ben beş tane yerim.
Bunun hepsini yersin. Evet.
Yer, yersin evet. Geldiğimde bir, şöyle bir beşli karışık ortaya bir karışık. Little little into the middle gibi yaptırırsın yani. Bence şunu sona bırakalım. Sade'yi sona bıraksak.
Sade değil mi? Tamam.
Ben bu arada frambuaz ve limonlu değilim hayatta. Yani onlar bende çok yok ama
Ben de. Ama frambuazlıyı bir deneyelim.
evet sen bir de tavsiye aldın. Frambuazlı ve limonlu özellikle dendi sana.
Frambuazlı güzel. <laughs> Evet.
Hmm. Artık
Çok ağzıma geliyor. <laughs> Aşırı utanıyorum. <laughs> Ustam yapma böyle şeyler.
hadi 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 hadi.
Bir dakika. Hmm.
Ben frambuaz insanı değilim. Bak mesela bu çikolatayı yerim yani.
Evet.
Ama
Bu biraz reçelimsi olduğu için.
evet reçelimsi. Ya seven çok sever.
Evet.
Ama ben o insan değilim. Neden öyle baktın? Hepsini teker teker bitiriyoruz diye mi focaccia'ya mı bakıyorsun?
Söyleyeceğiz ya.
<laughs> Söyleyeceğim.
<laughs> Onu alacak mı diye böyle bir ikilem.
<laughs> Evet sırada limonlu var. Tam sen kesiyorsun galiba.
Galiba. Limonlu.
Hmm.
Zaten bu arada beş tane yenir dedik ve yedik.
Yedik.
Sıfır şaka.
Ama sandviç sonrası böyle bir tatlı ufaktan atıyorsun ya, çok iyi gidiyor.
Çok iyi. Ben şu sosuna sadece.
Peki bize
Limon seven sever. Ama ben sevmiyorum.
tavsiye edilenden farklı şeyleri sevmemiz.
Evet.
<laughs>
Senin tavsiyelerden ben mesela Antep, ben beş, altı, yedi zorlarım yani.
Evet.
Kapışırım yani. Antep çikolata. Bence bu sade de, ben şu sadeyi çok merak ediyorum ya.
Sade de bence çok iyi duruyor. Biz böyle bir beşli bir tabak daha söyleyelim Ege'ye.
Evet evet, kesin söylememiz lazım ustam.
<laughs>
Böyle kesebildim. Çok kötü kestim.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Çok kötü kestim. Ama bunu zaten kesmeden tek lokma atacaksın ya. Bunu öyle keserek meserek değil. Bam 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 tek lokma. Hmm. Evet.
İlla bunu yapacaksın değil mi? <laughs>
Ustam güzel.
Hmm.
Güzel. Evet.
Evet.
Antep kesin. Yani kesin. Arkasından bir çikolata, arkasından bir tane daha Antep. En sonunda da hafif bir tane sade kapatırsın gidersin.
Sade. Evet.
Bitirirsin bu işi. Senin şefim.
Tadım yaptık. Şu an Erdener Şef'le birlikteyiz. Elinize sağlık bu arada.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hepsi çok iyiydi.
Ayağınıza sağlık sizin de.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kaç ay oldu burası açılalı? Önce onu bir...
İşte bir buçuk ay civarı mı?
Bir, evet, bir, bir buçuk ay oldu. Daha çok yeniyiz.
Evet, ben çok yenisiniz ama sosyal medyada çok fazla görüyoruz. O da tattıklarımızdan anlayabiliyoruz nedenini.
Evet, evet kesinlikle öyle. Ben daha öncesinde İstanbul'da yaşıyordum. Orada Modana Danata diye bir yer açıldı ve bir anda aşırı popüler oldu.
Evet.
Ben çok merak ettim, gittim dedim. Bayağı keyifliydi benim için ve aynı keyfi burada da aldım. Yani İzmir'de de bu arada çok karşılaşmadım açıkçası. Yani bence sayılı işletmelerden bir tanesisiniz. Hani bu fikir böyle nasıl hani aklınıza geldi? Nasıl ilerlediniz bu konu hakkında?
Evet. E şöyle, e, İzmir'de e, yani dünya tatlısı olarak çok az e, çeşit var. E, nata zaten İzmir'de yok. Şöyle var aslında.
Hı hı.
Hani birkaç e, pastane nata ürününü e, yan ürün olarak satıyor.
Yan ürün olarak evet.
Ama biz ana ürün olarak getirmek istedik. Bunu İzmir'e ilk biz getirdik ana ürün olarak sadece nata üzerine.
Hı hı.
Yani çok da keyifli olduğunu düşünüyorum.
Süper.
E, umarım siz de beğenmişsinizdir bu
Evet, çok iyiydi.
Ellerinize sağlık.
arada.
Birçok yerde dediğiniz gibi donuk karşılaşıyoruz bu
Ellerinize sağlık.
Evet.
Evet.
arada. Buradakilerin böyle evet taze ve el yapımı olduğu çok belli.
Çok taze.
Teşekkür ederiz tekrar.
Sizin favoriniz ne oldu bu arada?
Antep fıstıklı.
Antep fıstığı.
<laughs> Antep fıstıklı.
Ben sadeyi de çok sevdim bu arada.
Süper. Sade de çok iyiydi. Sadeyi sona bıraktık.
Evet.
Evet. Antep çikolata sıralama, sonra sade geliyor.
Sade.
Sade ama mesela çikolatanın arasına bir Antep sıkıştırılıp ondan sonra da sade yenebilir. Öyle de keyifli e, kombinasyonlar yapabilirsiniz bence.
<laughs>
Şefim, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla ben sandviç kısmından biraz bahsedebilirim.
Hı hı.
Yani orada biraz da böyle füzyon snack bar tarzı bir şey işledik, menü işledik. Açık ateşte hiçbir ürün pişmiyor. Atıyorum somon gravlax yapıyoruz. Tuzda şekerde üç gün pişiyor. İşte tavuklar var mesela, sos white dediğimiz vakumlu poşetlerde düşük ısıda uzun süre pişiyor. Ee, onun dışında tiftik et yapıyoruz. Dananın e, döş dediğimiz kaburganın üst kısmından olan etten bir uzun süren bir tiftik etimiz var.
Hı hı.
Ee, gazpacho yapıyoruz. Gazpacho işte soğuk başlangıç çorbası, işte bir İspanya mutfağına ait. Onun dışında bir de özel salatalarımız var. Birkaç farklı sosumuz var.
Güzel. Bütün kullandığınız ürünler zaten tezgahta markalarıyla birlikte açık ve net bir şekilde gözüküyor.
Şey, tabii.
Gayet kaliteli ürünler kullanıyorsunuz. Valla süperdi. Her şey elinize kolunuza sağlık.
Sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Biz sevdik bu seriyi.
Biz sevdik.
Evet, bizim için çok keyifli. Umarım sizin için de öyledir.
Bizim için tatması, gezmesi, yeni ürünler denemesi çok keyifli.
İşletmelerle iletişim kurmak, yani farklı farklı e, güzel insanlar tanıyoruz ve bizim için de çok iyi oluyor.
Evet. Evet.
Bence siz de yani diğer kanallardan ayrı bir şekilde işletmenin de buraya hani nasıl ilerlediğini, içerisinde ne yaptığını daha yakından görüyorsunuzdur umarım. Göstermeye çalışıyoruz yani, görüyorsunuzdur.
Evet. Evet. Böyle bu haftalık bizden bu kadar.
Evet, gelecek ay yine e, bu seriye devam ediyor olacağız. Siz de e, yorumlarda bizi destekleyebilirseniz ve nereye gideceğimizi bize söyleyebilirseniz.
Evet.
E, birkaç tane yorum gördük. Önümüzdeki haftalarda oralara da gitmeye çalışacağız. Programımıza uydurup bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Eline sağlık şef.
Eline sağlık.
Görüşürüz.